Benzin mi döküyorlar oraya? Daha çabuk yanıyor.
Ayakkabı imalatı.
Ha, altını deştikçe parlıyor. Ses alıyor mu?
Bu drone kimin lan havada? Havada drone var.
Tamamdır, haberleşiriz.
Abi sabah işe geliyorduk. Bir yangın vardı burada. Yangını gördük. Zaten itfaiye ekipleri aramışlardı. İtfaiye ekibi söndürdü buraya. Gitti. Bir yarım saat sonra bir daha bir patlama sesler duyduk. Çıktık abi. Geldik buraya bir daha alevlenmiş abi, yanmıştı. Bir 15 dakika sonra zaten bütün itfaiye ekipleri geldi hepsini. Şimdi söndürmeye çalışıyorlar. Daha hiçbir şey belli değil.
Patlama sesi şiddetli miydi?
Şiddetliydi abi.
Peki neler hissettin o anda?
Abi vallahi korktum. Bir pompa patladı ya, terörist saldırı sandım ben ilk başta. Ondan sonra çıktık abi, yangın gibi daha şey yapmış bir de.
Bina tahliye edildi. Zaten sabah 9 gibi bu yangın başlamış. Önce bu fabrikada başlıyor. Yani biz eşimle görüşten sonra yangın tahliye hani kontrol altına alındı dediler. İki ekip geldiklerini söylediler. Ben bir saat sonra dedim ki bir kontrol edeyim bakayım. Baktım yan taraftaki binadan hala yangın çoğalıyor. Biraz uzaklaştım abi. Daha sonra bir baktım yukarıda kıvılcımlar var. Yani itfaiye amiri dedim ki amirim bak arka tarafta yangın büyüyor. Hemen yukarı çıkıp aşağı indikten sonra dedi ki abi hemen binayı tahliye etmemiz lazım. Ben de bu binada oturuyorum hemen en üst katta. Hemen binayı tahliye ettikten sonra durum bu. Ya biz itfaiye ekiplerine söyledik ki bak ilk başta burada iki ekip var. Daha sonra bir ekip geldi, üç ekip. Ya petrole su atıyorsun. Petrol su atınca yangın büyüyor, duman çıkar yani oraya köpük atması lazım. Köpük de yaklaşık 40-45 dakika oldu geleli. Ya bu yangın sabah 9'dan beri var. Yani büyümesine gayet engel o. Şu an herkes bildiğin herkes dışarıda. Ya burada kimin 2-3 aylık bebekleri var. Benim de aynı 4 aylık bebeğim var. Belki zehirlendi, belki farklı bir şey. Şimdi hastanedeler yani mesela.
Siz evde miydiniz?
Ya benim eşim evde. Burada 2-3 defa patlama oldu. Yani şimdi ayakkabı imalathanesi olduğu için bu şeyden kaynak yani petrolden ya kimyasal ürün olduğu için yangın zor yani.